Herkese merhabalar. Bu videoda Plüton'un kısa bir sürede olsa Kova burcundaki transitine değinmek istedim. Asıl yaklaşık 20 yıllık Plüton Kova dönemi 2024 Aralık ayında başlayacak ama Eylül ayına kadar olan bu süreçte önümüzdeki yaklaşık 20 yılın kısa bir fragmanını yaşayacağımızı düşününce buna değinmezsem olmaz diye düşündüm. Eğer videoyu beğenirseniz, beğen butonuna dokunursanız çok sevinirim. Bana söyleyeceğiniz herhangi bir şey varsa her zaman olduğu gibi aşağıdaki yorumlardan bana ulaşabilirsiniz. Ya da Instagram hesabım olan astro_log_'den de bana ulaşıp istediğiniz şeyi yazabilirsiniz. Şimdi konumuza gelecek olursak, önce Plüto neydi ondan başlayalım. Plüto astrolojide derin ve güçlü dönüşümleri, ölümün ardından tekrar doğuşu, bitişler ve başlangıçları simgeler. Ölüm ve ölüm sonrasını ifade eder, yeraltı ile ilgilidir, bilinmezlikleri konu alır. Çok derin bir burçtur aslında, derinliklere iner. Kova burcu ise yenilikçidir. Toplumsal bilinç ve bağımsızlıkla ilişkilidir. Ve tabii ki bu ikisinin bir arada oluşu, yani Plüton'un Kova burcunda oluşu, bu iki enerjinin toplumsal düzeyde derin ve kalıcı değişikliklere, hatta dönüşümlere yol açma potansiyelini vurgular. Kova burcuna tekrar bakacak olursak, geleneksel normlara meydan okuyan, ileri görüşlü ve yenilikçi bir yaklaşımı temsil eder. Plüton'un etkisiyle birleştiğinde bu dönemde toplumun temel yapıları ve normları üzerinde önemli değişikliklerin gerçekleşebileceğine işaret eder. Bireyler ve toplum derinlemesine dönüşüm ve modernizasyon süreçlerine dahil olabilirler. Bu dönemde bireyler ve toplum üzerindeki dönüşüm enerjisi daha çok kolektif bir odaklanma kazanır. Çünkü Kova biliyorsunuz oldukça kolektif bir bilince sahiptir ve toplum içindir. Toplumla ilgilidir. Toplumsal normlara ve beklentilere meydan okuma eğilimi insanların daha önce belirlenmiş sınırları aşma isteğini tetikleyebilir. Özgürlük ihtiyacı artar çünkü bu dönemlerde. Ve bireyler kendilerini daha özgürce ifade etme ve toplumsal yapılarda değişiklik talep etme eğiliminde olabilir. Bu süreç insanların toplumsal adalet, eşitlik ve özgürlük konularında daha bilinçli ve duyarlı olmalarına da katkıda bulunabilir. İnsanlar sosyal sorumluluklarını daha fazla ön planda tutabilir ve toplumsal değişim için bir araya gelme eğiliminde olabilirler. Tabii ki Kova deyince işin içinde teknolojinin de olduğunu unutmamak gerekir. Dolayısıyla teknoloji, iletişim ve bilgi paylaşımı alanındaki hızlı gelişmeler Plüton'un Kova burcundaki etkisiyle daha da belirginleşecektir. Yenilikçi düşünce ve bilimsel keşiflere odaklanma, toplumun ileriye dönük bir perspektife yönelmesine katkı sağlayabilir. Teknolojik ilerlemelerin, bilimsel keşiflerin ve toplumsal reformların ön planda olabileceği bir dönemi ifade eder. Bu süreçte insanlar daha önce görülmemiş fikirleri benimseyebilir ve kolektif bilinçte önemli bir evrim yaşanabilir.
Ancak tabii ki bu tür dönüşümler öyle akşamdan sabaha bir anda olacak şeyler olmadığından birazcık zorlayıcı etkiye de sahiptir ve genellikle de oldukça yoğun etkisi vardır. Bu nedenle bu dönemdeki değişimlerin beraberinde zorlukların da getirilebileceği unutulmamalıdır. Toplumsal düzeydeki bu dönüşümler bireylerin ve toplumun dayanıklılığını sınayabilir dolayısıyla. Ancak aynı zamanda daha sürdürülebilir ve adil bir geleceğe doğru bir adım olarak da düşünülebilir. Yani bu ileriye dönük bir aslında sıçrama şansı da verecektir. Ve astroloji temelde büyük bir matematik altyapı ve istatistik gözlemle çalıştığından bu tür büyük toplumsal ve politik değişimlerin Plüton'un Kova burcundaki transitleriyle denk düştüğü bilgisine dayanarak önümüzdeki 20 yıllık süreçte önemli toplumsal dönüşümler, devasa teknolojik adımların olabileceği düşünülmektedir. Her ne kadar önümüzdeki birkaç ay içerisinde bunun kısa bir parçasını, ilk adımlarını görecek olsak da 2025 yılından itibaren bu konularda önemli bir başlangıç olduğunu söyleyebilirim. Ve Plüton'un en son Kova burcunda yer aldığı dönemlere bakacak olursak 1762 ile 1778 yılları arasında gerçekleşen bazı önemli olaylar ki Plüto Kova'nın olduğu tarih aralığı bu. Örneğin ilk olarak Amerikan Bağımsızlık Savaşı 1775-1783 arasında Amerikan kolonilerinin Büyük Britanya'dan bağımsızlık mücadelesi Plüton'un Kova burcunda olduğu bir döneme denk gelmişti ve 1776'da Amerikan Bağımsızlık Bildirgesi ilan edildi. Ardından 1789-1799 aralığında Fransız İhtilali vardı ki Plüton'un Kova burcundaki bir dönemine yine denk gelmişti. Fransız İhtilali patlak verdi. Toplumsal değişim, eşitlik ve özgürlük talepleriyle ön plana çıkan bu dönemde Avrupa'da geniş çaplı siyasi ve sosyal dönüşümler oldu. Ve en az bunlar kadar önemli, belki de bütün dünyayı oldukça etkileyen üçüncü bir örnek sanayi devrimi. Yine Plüton'un Kova burcundaki bu döneminde sanayi devrimiyle teknolojik ve endüstriyel ilerlemeler tarım toplumlarını sanayi toplumlarına dönüştürdü. Ve en son tabii ki bir takım bağımsızlık hareketleri, Fransız İhtilali ve ardından gelecek olan etkileşimle bazı bağımsızlık hareketlerinin yükseldiği bir zaman dilimiydi. Özellikle Latin Amerika'da bağımsızlık mücadeleleri bu dönemde ivme kazanmıştı. Gördüğünüz gibi yani Plüto Kova aslında bir yandan özgürleşme, bir yandan adalet, bir yandan toplumsal hareketler ve toplum için bir şeyler yapma çabası ve bütün normları baştan yeniden oluşturma, eski yapıyı yıkıp yeniden bir şeyler kurmayla yani bir bitiş ve arkasından gelen yeni bir başlangıcı oldukça kuvvetli olarak hissettiren dönemler olarak tarih içinde yaşandı. Dolayısıyla önümüzdeki 20 yıl için oldukça önemli bir dönem aralığı bizleri bekliyor olacak ve bunun İlk seslerini, ilk adımlarını yaşayacağımız Eylül ayına kadar olan süreçte de bakalım önümüze bununla alakalı nasıl yeni adımlar, nasıl dönüşümler gelecek göreceğiz. Fakat hepsinin toplum için, dünya için, insanlar için oldukça önemli, hatta bir takım sistemleri yıkıp yeniden oluşturacağı, umarım dünya için güzel bir gelişmenin olacağı, gelişmelerin yaşanacağı zamanlar olacaktır. Önümüzde zaten farkındayız ki teknolojik olarak çok büyük adımlar bizi bekliyor. Arkasından zaten bunun oldukça gelişeceği çok açıkken tabii ki tarih ileride bizim bu yaşadığımız dönemi de mutlaka yazacak. Evet, şimdilik videonun sonuna geldim. Umarım beğenmişsinizdir. Başka bir videoda tekrar görüşmek üzere. Sevgiler.